A K P'ye yakın isim asgari ücret zammını ağzından kaçırdı, Mehmet Şimşek'le konuşur konuşmaz rakam verdi. İktidara yakınlığı ile tanınan gazeteci Cem Küçük, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile gerçekleştirdiği görüşmenin hemen ardından asgari ücrete yapılacak zam hakkında detay verdi. Küçük'ün görüşme sonrasında asgari ücret için tahminde bulunması, içeriden sızdırılan bilgi yorumlarına neden oldu. Uzun yıllardır Türkiye'de süregelen enflasyonist ortam, milyonlarca vatandaşı asgari ücrette eşitlemiş durumda. Son olarak Temmuz ayında yapılan zamla birlikte on bir bin dört yüz iki liraya çıkarılan asgari ücret, aradan geçen dört aylık sürede yaşanan enflasyon ile tamamen kaybolmuş durumda. Ocak ayında asgari ücrete ne kadar zam yapılacak? iki bin yirmi üç yılının sonuna iki aydan az bir süre kalırken, milyonlarca asgari ücretli vatandaş iki bin yirmi dört yılında asgari ücrete yapılacak zam oranını merak ediyor. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ardından göreve gelen yeni ekonomi yönetimi, para politikalarında sıkı bir tutum sergilerken, çalışan ücretlerinde de ciddi bir artışa gidilmesini istemiyor. Buna karşın otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak yerel seçimler öncesinde, Erdoğan'ın özellikle büyük şehirleri alabilmek için çalışan ücretlerinde ciddi bir artış için talimat verdiği ortaya çıktı. A K P'ye yakınlığı ile tanınan Cem Küçük, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile gerçekleştirdiği görüşmenin detaylarını açıkladı. Memur ve emekli zamlarından, asgari ücrette yaşanacak artışa kadar birçok konuda görüşmeler yapıldığını aktaran Küçük, özellikle Bakan Şimşek ile yaptığı görüşmenin hemen ardından asgari ücret yönünde bir tahminde bulunması, vatandaşlar tarafından içeriden sızdırılan bilgi şeklinde yorumlandı. Görüşmeden çıkar çıkmaz asgari ücreti açıkladı. Bakan Şimşek tarafından geçtiğimiz aylarda duyurulan ve enflasyon farklarının, yıl öncesinde ortaya çıkarılan, hedef enflasyon oranına göre verilmesini öngören sisteme atıfta bulunan Küçük, iki bin yirmi dört yılı için beklenen enflasyonun yüzde otuz üç dolaylarında, iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısı için beklenen enflasyonun ise yüzde otuz sekiz şeklinde konuştu. Asgari ücret zammının bu iki verinin ortasında gerçekleşmesinin muhtemel olduğunu belirten Küçük, Ocak ayında alınacak maaşlar için rakam verdi. Asgari ücret zammına ilişkin konuşmasını sürdüren Cem Küçük, bu hesaplamalara göre kamuoyunda oluşan beklenti yüzde kırk dolaylarında.
Hem hükümet kanadından yapılan açıklamalar hem de kamuoyunda oluşan fikre göre yeni yılda asgari ücretin on altı bin lira seviyelerine çıkacağı tahmin ediliyor, diye konuştu. Konuşmasının devamında Cem Küçük, mevcut plana göre yüzde kırklık bir asgari ücret zammında ise maaşların on altı bin lira seviyesine yükselmesi bekleniyor, dedi. Merkez Bankası raporu asgari ücret zammına ışık tutacak. Yasalara göre hükümet, asgari ücrete yapılacak artışı enflasyon farkının altında gerçekleştiremiyor. Bir başka deyişle, TÜİK tarafından açıklanacak iki bin yirmi üç enflasyonları, aynı zamanda asgari ücrette yapılacak taban artışı gözler önüne serecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın, T C M B, geçtiğimiz hafta yayımlandığı rapora göre, son iki ayın enflasyon beklentisiyle birlikte yıl sonu görülecek toplam enflasyon oranı ortaya çıktı. En düşük zam oranı yüzde kırk virgül yirmi sekiz. Piyasa beklenti anketinde iki bin yirmi üç yılı için yüzde altmış sekiz virgül sıfır bir oranında enflasyon tahmininde bulunan T C M B, bu ihtimalin gerçekleşmesi halinde son altı ayın enflasyon farkının yüzde kırk virgül yirmi sekiz olarak gerçekleşeceğini duyurdu. Son olarak Eylül ayı enflasyon verilerini açıklayan TÜİK, yılın ilk dokuz ayında Türkiye'deki birikmiş enflasyonun yüzde altmış bir virgül elli üç seviyesine yükseldiğini ilan etmişti. Yılın son üç ayında yaşanacak enflasyon oranlarının toplamı, yüzde altmış bir virgül elli üç seviyesine eklenerek yıl sonu enflasyonu elde edilecek. Bu orandan Ocak ve Haziran aylarını kapsayan yirmi yedi nokta yetmiş üçlük enflasyon oranı çıkarılacak ve ortaya çıkan rakam, asgari ücret, memur ve emekli maaşlarına yapılacak minimum zam oranını verecek. Ocak ayında minimum maaş on altı bin lira olacak. Merkez Bankası'nın belirttiği enflasyon oranının gerçek olması halinde şu anda on bir bin dört yüz iki lira olan asgari ücret, yüzde kırk, yirmi sekizlik zam oranıyla yüz elli dokuz nokta doksan beş liraya çıkmış olacak. Merkez Bankası, piyasa katılımcıları anketinin yanı sıra, yayımlandığı enflasyon raporunda da yıl sonu beklenen enflasyon için yüzde altmış beşlik tahminde bulunurken, bu tahminin yüzde altmış sekize kadar yükselebileceğine dikkat çekildi.